Leyla'nın Lezzet Durağı kanalından herkese sevgiler gönderiyorum. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün güveçte tavuk sote yaptım. Çok güzel bir ana yemek oldu. Tarifini hemen sizlerle paylaşmak istiyorum. Keyifli seyirler dilerim. Yarım kilo tavuk butuna ihtiyacım var. Bunları ister makasla ister bıçakla şöyle kuşbaşı doğrayarak hazırlayalım. Tavaya iki yemek kaşığı sıvı yağ alıp kuşbaşı doğradığım tavukları içerisine kattım. Bir iki tur karıştırdıktan sonra kapağını kapattım ve tavuklarının suyunu salıp ve çekmesini sağladım. Evet, gördüğünüz gibi tavuklarım suyunu saldı, ardından da çekti. Yemeklik doğradığım kuru soğanlarını üzerine ilave ediyorum. Birkaç turda birlikte karıştırıyorum. Bu arada önceden iki adet yeşil sivri biberi, bir adet de kapya biberini yemeklik doğrayarak hazırladım. Onları da içerisine ilave ederek birlikte karıştırıyorum. Şöyle bir sotelenmesini sağlıyorum arkadaşlar. Bir yemek kaşığı salçaya ve bir adet de domatesin kabuklarını soyarak kuşbaşı, yani yemeklik, onları da doğrayarak hazırladım. İçerisine katalım. Salçamızın kavuralım. Salçamız kavrulurken baharatlarını katalım. Birer çay kaşığı pul biber, karabiber, kekik, kimyon ve tuzunu ilave edelim. Damak zevkinize göre sizler karabiberini ve pul biberini artırıp eksiltebilirsiniz. Bu şekilde tüm baharatlarını kattıktan sonra hepsi birbirine geçsin diye güzelce ne karıştıralım. Hepsini harmanlayalım. Üzerine bir su bardağı sıcak suyu da ilave edelim. Hepsini birlikte karıştırdıktan sonra kapağını kapatalım. on beş dakika pişirmeye bırakalım. Sizlere bu arada bir şey hatırlatmak istiyorum. Hala kanalıma abone olmadıysanız ücretsiz bir şekilde abone olup her tarifimden anında haberdar olabilmek için zilin sesini açmayı unutmayınız. Sesim nerelere geliyor çok merak ediyorum. Hangi ülkeden, hangi şehirden beni izliyorsanız aşağıya açıklamalar kısmına yazarsanız çok mutlu olurum. Bana destek olmak için beğendiğiniz videoları arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Destekleriniz için şimdiden çok teşekkür ederim. on beş dakika yemeğimizi bu şekilde pişirdik. Şimdi güveç kaplarına alarak fırına koyacağız. Bunun miktarını sizler kişi sayısına göre kendiniz ayarlayabilirsiniz. Eğer fazla kişi sayısına göre yapacaksanız but sayısını biraz fazla tutun. Bu şekilde güveçlere alarak önceden fırınımı yüz doksan dereceye ayarladım. Alt üst ayar fırında. Bu şekilde otuz dakika fırına süreceğim. Fırında on beş dakika pişirdikten sonra on beş dakika sonra çıkartacağım. Üzerine çeri domatesini, sivri biberini ve rendelediğim kaşarları da koyarak kaşarların şöyle güzelce ne eriyip lezzetine lezzet katması için tekrardan fırına vereceğim. Fırında kaşarlarım şöyle güzelce kızarıp azıcık domateslerim Şöyle kızarınca fırından çıkartacağım. Evet, gördüğünüz gibi görseliyle olsun, lezzetiyle olsun çok güzel bir yemek oldu. Şahane bir ana yemek. Herkese fikir olsun. Yapacak olanların ellerine sağlık. Aşağıya fikirlerinizi muhakkak bekliyorum. Sizler bu yemeği nasıl yapıyorsanız bana yazarsanız çok sevinirim. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.